Her update'ten sonra bilgisayar bozuluyor. Demek ki yanlış bir şeylerin var senin. Ya şöyle söyleyeyim. Her update'te PC'niz bozuluyorsa sizin PC'de bir problem vardır. Ya driverlarını yanlış indirdin ya bir şeyleri yanlış yaptın. Bir bok vardır orada. O yani çok teşekkür ederim abone olduğun için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Bu arada en büyük tavsiyem, her update'te bozuluyorsa bakın arada bir update'ler bozan update'ler var. O konuda o doğru. Her update bozuyorsa şöyle bir şey var. Çok büyük ihtimalle PC'nize 50-55 yıldır format atmayan insanlar var. Ya böyle ta Windows'un ilk çıkış döneminden beri hiç format atmıyor. Ya böyle Windows 7'den Windows 8'e update demiş. Windows 8'den Windows 10'a update demiş. Oradan da hiç formatlamamış. O that's fucked up, yapmayın onu. Ona bir format atın. Yani arada bir format atın çünkü arkada bıraktığınız hani PC'nizi çünkü şey olarak hani hem donanım olarak yeniliyorsunuz hem şey olarak yeniliyorsunuz. Arkada hayvan gibi bir şey yani çer çöp kalıyor. Yani evi bir temizlik atın. Yani bir yapın abi. Yani bu dediğim şey değil. 2 senedir atmayan insanın yine yavaşlar bir problem olur 2 senede de yani öldürmez. Ama 3 senedir falan atmıyorsanız yani ağzınıza sıçmışsınızdır. Yani 3 seneyi yani 2 seneyi geçtiyse 2 senedir uzunsa format atın. Allah için format atın. Ve format zor bir şey değil. Artık değil. Windows 10'da değil. Bak abi ne yapıyorsun biliyor musun? Açıyorsun. Settings'e giriyorsun. Güncelleştirme güvenliğe giriyorsun. Burada neredeydi? Kurtarmaya mı giriyorsun? Aynen bak bu bilgisayarı sıfırla diyorsun. Tak diye bitti, format attı abi. Ama buraya girdiğinde çok en önemli bir şey var burada. Çok önemli bir şey var. Her şeyi sil diyeceksiniz. İki seçenek soruyor. İki seçenek soruyor. Bir, normal şey yap diyor. İki, şey yap diyor. Dosyaları koru, bir dosyaları koruma diyor. Dosyaları koruma diyeceksiniz. Ha bir de aslında tam artı tam yapmak istiyorsanız USB'ye Windows 10'un şey var. Windows 10 yazarsanız, download yazarsanız şöyle bir sayfa geliyor direkt Microsoft'un. Bu aracı indirirseniz direkt USB'ye Windows yüklüyor. PC'nize takın, format atın. Bu en temizi. Bu yapabileceğiniz en temizi. Bunda da harbiden next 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 finish bu arada. Yani çok basit bu. Ha harbiden yani çok çok basit bir şey bu. Aynen Rufus'a carta curta falan gerek yok yani. Bu direkt otomatik next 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 finish yapıyor. Ekran niye 4 var? Ya o bir şey test ederken size göstereceğim diye yapmışım.
Ya ISO da indirebilirsiniz de bu da ISO indiriyor arkada. Formatçıya götürmeyin. Allah için yapmayın. Ya yıl ya bırakın artık onlar başka bir işe yönelsin. Hayır, sonra bu 8 GB fazlaymış ben çıkardım sonra Warzone oynayamıyorum abi diye yapmayın yani. Driver yükleme göstersene. Driver yükleme diye bir şey yok. Şimdi bir de en büyük hatalardan birisi. Driver programları. That's fucked up. Yapmayın. Hayır. %50'si çakma şey indiriyor. Yani %50'si eski şeyleri indiriyor. %50'si zaten virüs. De direkt kendisi virüs zaten. Hani ya kendisi virüs ya da yanlış şeyi indiriyor. Çok basit abi. Bak acayip kolay. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Anakartınızın modelini öğreniyorsunuz Google'dan. Şimdi anakartın zaten ne olduğunu biliyorsun. Mesela benimkisi bak size örnek olarak göstereyim. Şimdi benimkisi X570 Aorus Master. X570 Aorus Master yazıyorsun. Sonuna da boşluk bırakıp drivers yazıyorsun. Wow! Mesela bak benimkisi Gigabyte. Sizinkisi Asus'a Asus'a giriyorsunuz. Sizinkisi MSI ise MSI'ye giriyorsunuz. Tıklıyorsun. Support kısmına tıklıyorsun. Asiktir, driverlar geldi. Tarihi son olana bakıyorsun. Download'a basıyorsun. Bu kadar, bitti. Ama şimdi büyük ihtimalle bunu %100 yapacaksınız. Bugün bunu birisi yaşayacak abi. Windows 10 bunların hepsini yüklemiyor genellikle. Windows 10 bunun birçoğunu yüklemiyor arkadaşlar. Bazılarının eski versiyonlarını yüklüyor. O yüzden güncellerini yüklemek için buraya şey yapacaksınız. Ama Windows bunları kendi indirmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Windows bunların onaylı versiyonlarını indiriyor. Onaylı versiyonları bazen 2 sene önceki versiyonları olabiliyor. O yüzden güncel yapmak istiyorsanız buradan indireceksiniz. Mesela Windows'un indirmesini beklerseniz Resizable bar'ı açamazsınız. Ama diyelim en önemli şeylerden birisi. En önemli şeylerden birisi. LAN driver'ını önceden indirin abi. LAN driver'ını önceden indirin. Çünkü çok büyük ihtimalle LAN driver yüklü olmadığından internetiniz çalışmayacak. Ondan sonra da böyle bruh moment olacak. O yüzden LAN driver'ını indirin, USB'nin içine atın.
Ben de çok yaşıyorum. Aynen. Ben de çok yaşıyorum. Aynen. Ben de çok yaşadım. Sonra telefonda internet açıyorsun, öyle oluyor. Pam, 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 pam. Operation Tango onu biliyorum ya. Intel Management falan indirmeye gerek var mı? Onu bilmiyorum ya. O konuda bir yorumum yok, bilmiyorum. Bilmediğim için. Abi benim ekran kartım GeForce 9400 GT driver bulamıyorum o sitelerde. Abi sen nasıl bulamıyorsun? Nvidia'da bulacaksın. Çünkü buraya yanlış yere bakıyorsun. Nvidia.com'a bakacaksın. Bak sürücüler. Dur senin RTX değil. GeForce. 900 series. Yok. Sen 9 series'e giriyorsun. Bak 9600. Nereye bulamadın? Bak buldum, bir saniye sürdü. Search'te diyeyim. Ulan, ha. Bir saniye ad blockluyorum da. <laughs> Ad blocklayınca tabii çalışmadı. <laughs> O harbiden seninkisi desteklemiyor. Adamın desteklemiyor. O, sen var bir dakika. Bu ne? Sen ne yapacaksın biliyor musun? Bir dakika dur. Ben seninkisini de biliyorum. Senin çözümünü de biliyorum. Bekle bekle. Senin çözümün de var. Buradan yapacaksın sen. Advanced'den yapman lazım. Senin çözümünü de biliyorum. Buradan yaparsan çözülüyor seninkisi. Al bak. Bizde çözüm bitmez. <clears throat>